Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Dün buzluk için Ramazan öncesi yaptığım bu dört poşetlik mantım çok güzel oldu. Hemen tarifine geçiyorum arkadaşlar. üç adet oda ısısında larç yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. Ve bir su bardağı su ilave ediyorum. Hepsini güzelce çırpıyorum. Evet, kalan bir su bardağı e, suyu da ilave ediyorum. Burada iki su bardağı e, su vardı. Biraz karıştırıp un ilave ediyorum artık. Burada beş buçuk su bardağı un var. Unu azar azar ilave ediyorum. Evet, kalan unu da ilave ediyorum. Ve artık yoğurmaya başladım. Ele yapışmayan, katı, tok bir hamur olmalı. beş buçuk su bardağı un kullandım bu zamana kadar. Şimdi bir su bardağı un daha ekledim ve yoğuruyorum. Bunu bayağı bir yoğurmak gerekiyor. Evet, hala un atıyorum. yedi buçuk su bardağı un aldı arkadaşlar. Evet, şöyle geniş bir yerde, masada, tezgahta un serpip güzelce yoğuruyoruz. Evet. Hamur toparlandı ama biraz daha yumuşak gibi. Ben az un daha serptim. Biraz daha yoğuruyorum. Evet, artık zorlanıyorum yoğurmakta. Evet, hamurum toparlandı. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Bakın, parmağım çok da içe göçmüyor. Gayet sertliği de güzel. Bunu şimdi ben üzerini kapatıp yarım saat kırk dakika dinlendiriyorum. Bu arada iç harcını hazırlayalım. Burada altı yüz yedi yüz gram kadar orta yağlı kıyma var. iki büyük soğanı kabuklarını soyup rondoya atıyorum. Şöyle dörde bölüyorum.
Evet, rondodan geçirdim. Bir tülbenti alıyorum. <clears throat> Alıyorum ve suyunu sıkıyorum. Çünkü e, mantı yaparken sulanıyor. Kapatması zor oluyor. Bunların suyunu sıktım. Kıymayı sulandırmıyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu yöntemi deneyin. Evet, soğan da azaldı sanki. Şimdi ben iki, iki küçük soğan da e, kullandım tekrardan. Onu da yine robottan, rondodan geçirdim. Bunun gibi bir soğan daha kullandım arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane kullandım. Rondodan geçiriyorum ve bunların suyunu sıkmadım. İki küçüğün suyunu sıkmadım. İki büyük soğanı rondodan geçirip ve suyunu sıkıp kullandım. Şimdi hepsini bir kaseye alıyorum. Biraz pul biber ve karabiber ekliyorum. Şöyle bir buçuk çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Aslında göz kararı attım ama. Evet, iç harcımız hazır. Kıymanın harcı. Şimdi dinlenen hamuru dörde böldüm. Dört büyük beze çıkaracağım. Bezeleri alıyorum, güzelce kapatıyorum. Ve yuvarlıyorum. Evet. Bakın çok güzel oldu. Kıvamı harika. Hamur kendini salmış iyice. Şöyle toparlayalım. Evet. Diğer bezeleri de hallediyorum. Hatta bu biraz kabarmaya bile dönmüş. Evet, dört büyük bezemiz hazır. Üzerlerini örtüyorum kurumaması için. Kenara alıyorum ve ilk yaptığım bezeden başlıyorum. Hatta beze yaptıktan sonra biraz da dinlendirebilirsiniz ama akşam oluyor benim. Onu bekleyecek e, vaktim yok. İlk bezeyi unlayıp kalın olduğu için biraz merdane ile açıyorum. Biraz inceltelim bu şekilde. Diğerleri daha çabuk açıldı. Çünkü bununla uğraşana kadar zaten diğerleri de dinlendi.
Artık oklavayla un serpip açıyorum. Oklavaya hamuru yandan takalım. Hamur durdukça zaten kendini salıyor. Hamurun kıvamı ne kadar katı olursa o kadar iyi olur arkadaşlar mantınız. Evet, bunu ben bir tur daha şöyle çevireceğim. Evet, kalın gördüğünüz yerleri inceltebilirsiniz bu şekilde. Evet, kalınlığı iyi. Şöyle yufkadan kalın biraz. Şimdi bu elimdeki kesici aparatla kesiyorum. Evet, şimdi karelere keselim. Şimdi kıymalı harçtan ortasını dolduracak kadar hepsine bölüştürelim. Evet, artık kapatabiliriz.
Dört uç kısmı da ortada birleştiriyoruz. Evet, söylerken kolay ama gerçekten yaparken bayağı bir e, emek isteyen, sabır isteyen bir iş. Ama yaptıkça da alışı, alışılıyor. Soğanların suyunu bu yüzden sıktım arkadaşlar. Kıymayı sulandırıyor. Bu şekilde kapatmakta zorlanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hiç beni zorlamayan bir hamur ve harç oldu. Evet, bu şekilde kapattım. Yaptıklarımı şöyle aralıklı büyük bir tabağa dizdim ve tepsiye dizdim. Bunları buzluğa attım. Buzlukta diğer bezeyi yapana kadar bekledi. Çok da don olunca yapışıyor, çıkmıyor. Şöyle biraz donunca yerinden oynayacak kadar hemen poşetliyorum. Birbirine yapışmıyor zaten. Hiç unlamadım. Gördüğünüz gibi tepsiyi de kabı da hiçbir unlamadım. Evet, donanları poşetleyip buzluğa kaldırdım. Tam bu miktarda dört poşet çıktı. iki kiloya yakın kıyma e, mantı var burada. Evet, şöyle birkaç tane de bundan göstereyim. Bu son beze. Evet, bol kıymalı mantımız hazır. Deneyecek olanlara afiyetler olsun. Allah yemeği nasip etsin. Hayırlı Ramazanlar şimdiden. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.